Bugünkü bölümde yarışmacılar birbirinden güzel ve lezzetli profiterollü pasta yapacaklar.
Gidip Salim'in kafasını karıştıracağım. Salim. O ne yaptın şimdi?
Bilmiyorum.
Ne yapıyorsun?
Yağlı kağıda tereyağı sürerek tarihe geçtim zaten.
Jüri yine bir yarışmacıyı koruma altına alacak ve yarışmacılar da günün en düşük puanını alan kişiyi belirleyecek.
Ve yavaş yavaş artık kim kim için oy kullanmış bunu da öğrenelim. İyi günler sevgili yarışmacılarımız ve siz ekranları başındaki değerli izleyicilerimiz. Ekranların en tatlı programı diyoruz programımıza. Ver Fırına'ya hoş geldiniz. Bu konuda da iddialıyız çünkü bugün inanılmaz güzel bir tarifle karşınızdayız ve yarışmacılarımızı oldukça zorlayacağız tabii ki, emin olabilirsiniz. Profiterol pasta yapacaksınız ve ben 120 dakikayı
Wow Burcu.
versem mi vermesem mi düşünüyorum.
Mükemmelim. Yani 120 dakika gayet çok güzel bir dakika. Fazlasını istemiyorum.
Sana güzel.
Sana göre ya.
Sana güzel.
O, Buğra, o zaman sen mutluysan tamam.
Bana 1 saat 40 dakika verin, arkadaşlara 2 saat.
Peki o zaman 130 dakika olsun. Gönlümden koptu.
Teşekkür ederiz.
Arda.
Ne oldu, bana bir şey oldu galiba, neyse.
Ünal abi için 140.
Yok o kadar da değil Salim, tamam o kadar da değil.
Bari bir alkış Burcu'ya.
Yok ya, beni hiç alakası yok. Ne yapsam beğenemiyorlar. Beğenmiyorlar, beğendiremiyorum kendimi. Neyse 130 dakika bizim için oldukça zorlu olacak. Çünkü çıkacak olan ürünü biz böyle bayağı iple çekerek bekliyoruz. Biraz daha beklemek zorunda kalacağız.
Aynen.
Madem öyle. Tamam öyleyse. Bol keseden dağıttım, 120-130 dakika arasında yapacağınızda da eminim diyorum. 3, 2, 1, ver fırına efendim. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Ederiz.
Kolay gelsin.
Yarışmacılar yepyeni bir güne daha başlıyorlar. Bugün yine birbirinden lezzetli tarifler hazırlayacaklar.
Yarışmacıları bugün oldukça zor bir tarif bekliyor. Jüri onlardan en güzel profiterollü pastalarını yapmalarını istedi.
Profiterollü pasta etabında yarışmacılardan beklentimiz aslında çok basit. İyi bir profiterol yapmak için gerekli şu hamurunu yapmaları, düzgün bir pastacı kreması yapmaları ve alt tarafında pasta ile ilgili yapacakları pandispanyayı güzel ve kıvamlı yapmaları. Bunları iyi yaptıktan sonra da aslında bütün bunları bir kompozisyon içerisinde birleştirip hiçbirinin özelliğini bozmadan güzel bir sunum yapmaları. Aslında düşündüm de az buz şey istememişiz bu sefer yarışmacılardan.
Yarışmacılar profiterollü pastalarını yapmak için şu hamurundan profiterol topları, pandispanya, pastacı kreması ve çikolatalı sos hazırlayıp ortaya bir pasta çıkartacaklar ve tüm bunları yapmak için sadece 130 dakikaları var.
Ben bugün anneannemin tarifiyle geleceğim profiterol pastada. O benim için yap demişti. İnşallah güzel bir sonuç olur.
Yarışmacılar hiç vakit kaybetmeden profiterollü pastaları için hazırlıklarını yapmaya başlıyorlar. Kimi ilk olarak pandispanyasını hazırlarken kimisi de önceliği şu hamuruna veriyor.
Profiterollü pastayı yani herkes nasıl profiterol pasta bekliyorsa aynı o şekilde bir pastane pastası yapacağım diyebilirim.
Yarışmacıların şu hamurlarını hazırlarken dikkat etmeleri gereken birkaç püf nokta var. Öncelikle tereyağını suyla beraber eritmeleri gerekiyor. Ardından unu direkt karışıma eklemeliler ve çok iyi karıştırmalılar ve çok iyi karıştırmalılar. Yarışmacılar şu hamurlarını pişirirken hamurun kıvamına dikkat etmeliler. Hazırladıkları unlu karışım yoğun ancak kaşıktan akacak gibi olmalı. Hamuru pişirdikten sonra da son olarak yumurta ekleyecekler. Bu aşamada çok dikkatli olmalılar. Sıcak hamura yumurta eklerlerse unlu omlet elde edecekler. Mutlaka öncesinde çırparak hamurun ılınmasını sağlamaları gerekiyor.
Kare şeklinde olacak. Üzeri profiterollerle fındık ve fıstık kaplamalı ve çikolatalı olacak.
Pandispanyanı biraz daha çırpsana.
Biraz daha mı çırpayım diyorsun?
Çırp. O sürekli çırpılması lazım yani atana kadar aslında. Ne kadar çırparsan o kadar iyi.
Bir şey söyleyeceğim. 3 su bardağı, 3 çay bardağı un koyacağım. Az değil mi?
Daha koymadın mı?
Aa, az değil mi?
Ama tarifine göre uygundur belki, bilmiyorum.
Değil mi?
İçinde ne var, başka ne var?
Doğru olabilir.
Nasıl bir pandispanya?
Doğru.
Zeynep ve Serhat pandispanya hamurlarını hazırladı. Şimdi hamurlarını kalıplarına döküp fırına verecekler. Bu arada Ünal da şu hamurunu hazırladı. O da profiterol toplarını birazdan fırına verecek. Tepsiler bir bir fırına girmeye başladı. Yarışmacılar hiç boş durmadan tariflerini hazırlamaya devam ediyorlar. Her ne kadar ilk tepsiler fırına girmiş olsa da daha yapacak çok işleri var.
Bu tamam.
Şu an ikisinin sıcaklığını temperliyoruz. Ayarlamaya çalışıyoruz. Boca etseydim bu yumurtalı karışım kesilip elimizde yumurta topakları olacaktı. Şimdi umarım olmaz. Olmaması için bu işlemi yapıyoruz.
Bugün işimiz zor. 2 saat dedik de zorlayacak. Kaç tencere birden? Kaç tane sos? Profiterol, profiterol ekmeği, profiterol sosu.
1 saat 40 dakikada yaparsın öyle mi?
Yaparım ya. Kendimden şüphem yok yani benim.
Diyorsun. Diyorsun. Hadi bakalım.
Dediğim rakamda yaparım.
Tuğçe şu hamurlarını pişirdi. Fırından çıkartıyor ancak bir şeyler ters gitmiş gibi. Profiterol topları istediği gibi kabarmadığı için görüntülerini beğenmiyor. Profiterol topları fırında pişerken pandispanya hamurunu hazırladığı için belli ki yeniden şu hamuru yapmaya karar verebilir.
Salim, şu kremayı daha koyu yapmak için senin bir formülün var mı? Bunu koymak istemiyorum içine.
Bu ne?
Çok ara kreması çok şey oldu.
Ne bu ama? Nişastalı su yapıştı.
Emin misin?
Tuğçe hazırladığı profiterol toplarından memnun kalmayınca yeniden yapmaya karar veriyor. Bakalım bu sefer istediği sonucu elde edebilecek mi?
İlk başta yaptığım hamur olmadı. O bekliyor dışarıda. Şimdi tekrar yapıyorum. Bu sefer olacak inşallah. Profiterol hamurunu yapıyorum. Kek hamuru pişiyor. Krema dolapta hazır. Çikolata sosum da hazır. Sadece profiterol hamurunun pişmesi lazım.
Yani pişmiş. Alıyoruz.
Ben İspanya'mız olmuş. Çıkartıyoruz. Gayet güzel duruyor. Hoppa.
O sosların böyle pötür pötür oldu ağzıma gelsin görürüm ben seni o zaman.
Pötür pötür olmayacak ki. Konuşma.
Senin haddine ne iki tane tencerede karıştırıyorsun ediyorsun? Bir tane neyini etmiyorsun?
O pişti bir kere. O oldu.
He?
O oldu bir kere.
Ya nasıl oldu? Niye karıştırıyorsun o zaman?
Arada karıştırıyorum kaymak tutmasın diye.
Allah Allah.
Arkadaşım bilmiyorsan öğren.
Beceremezsin sen işte. Beceremiyorsun iki tane işi bak.
Öğren bunları. Öğrenmen gerekiyor yani.
Doğruyu tahmin etmişim yani.
Ünal bugün ilk defa profiterol yapacağını söylemişti. Görünüş olarak başarmışa benziyor. Bakalım jüri ne yorumda bulunacak? Yarışmacılar profiterollü pastalarının hazırlıklarına devam ediyorlar. Süreleri azaldıkça yarışmacılar daha hızlı hareket etmeye çalışıyor. Mutfaktaki sakin hava giderek daha hareketli bir hal almaya başlıyor. Tuğçe pandispanya katları arasını kremayla doldurup pastasının üzerine profiterol kulesi yapacak. Üzerini de çikolata sosla kaplayacak.
Tuğçe, ortalık bayağı karışmış ya.
<laughs> Evet, hiç bu kadar dağınık çalışmamıştım.
Değil mi?
Evet.
<laughs> Şimdi bu senin şu hamurun ilkini feda etmişsin gibi bir görüntü var lavabonun içinde.
<laughs> Zorladı beni. Evet. İlki olmadı.
Aha.
İlki olmadı. Kek pişiyor. Krema hazır. Çikolata hazır ama profiterol hamuruyla savaşıyorum şu an.
Öyle mi?
Savaş.
Daha önce yaptın mı?
Yaptım, evet.
Hmm.
<laughs>
Savaşın galibi sen çıkacaksın gibi duruyor. Ha?
İnşallah.
İnşallah. <laughs>
Evet.
Sonra ne yapacaksın buna?
Biraz süre kaybettirmiş sana ama.
Bunda evet, un var, su var.
Un var. Suyla unu kaynattım. Ondan sonra suyla yağı kaynattım.
Suyla unu kaynat. Ha.
Yağ eridikten sonra unu ekledim içine.
Tamam.
Aha.
Bunların yumurtaları, 3 tane yumurta var. Yumurtayı tek tek yedirerek çırpacağım.
Evet.
Peki pandispanyan da var mı Tuğçe?
Hazır o fırında.
Oo, bravo sana.
<laughs>
Sonra birleştireceksin onları bir çeşit.
Krema dolapta, evet.
Aman bayağı yol almışsın.
Tamam, ne yapıyorsun sen şimdi? Bir pandispanya yapacaksın.
Pandispanya yapacağım. Üzerine kule yapacağım profiterolleri.
Kule yapacaksın. Herhangi bir içine krema mrema bir şey var mı?
Krema hazırladım dolapta o da.
Ha, hazır dolapta.
Vay.
Hı, hazır.
Bir de ganaj var galiba.
Evet. Ganaj
Pandispanyanın üzerinde profiterol.
dikeceğim şu şekilde. Üzerine çikolata akıtacağım.
Üstüne çikolata. Öf, bayağı heybetli bir şey gözüküyor.
Vallahi öyle. Tuğçe, bence ateşi kapattığın an artık tıpkı bluzundaki gibi yüzünde de güller açabilir.
İnşallah.
Çünkü her şey
Güzel bir benzet.
<laughs>
hazırmış. Biz hemen gidelim o zaman.
Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Geçmiş olsun.
Ünal profiterollü pastasını pandispanya katlarının arasını kremayla doldurup pastasının üzerini profiterolle kaplayacak.
Siz bayağı Dede Korkut masalları gibi böyle masanın üstüne.
Bayağı evet.
Ya iki tarifi birleştirdim.
Hı.
Masalsı bir <laughs> şey oldu.
Bu ne?
Biraz enerji almak istiyorum sizden.
Seve seve, seve
Canım ablam diyeceğim, canım
Siz enerji verin.
seve.
Siz enerji verin, ben de şunu karıştırayım.
kardeşim, benden küçük olduğunuzu biliyorum.
Seve seve, seve seve.
Teşekkür ederim.
Böyle de yollarım ben.
Şimdi işte nişastayı koyacağım. Kabartma tozu, vanilya karıştıracağım.
Nasıl bir pasta yapıyorsunuz yani?
Panispanyalı kek, arasını kreması, üstüne bu, içini kreması, üstüne süslü.
Ve Ünal Bey, benden duymuş olmayın ama ocağın altı kapalı.
Ganaja dökeceğim.
Dost acı söyler.
İyi de söyler.
Değil mi?
Doğru söyler. Bu neydi? Nişastaydı. Nişasta vardı. 1/4 nişasta.
Zeynep pastasını beyaz çikolatalı ganajla kaplayıp üzerini profiterol ve çikolata sosla süsleyecek.
Zeynep bu ganaj mı?
Evet, <laughs> bu sefer ganaj.
Emin misin?
<laughs> Bakın kıvamına.
Bakalım. Süper.
<laughs> Bu sefer ganaj diyorsun.
Değil mi? <laughs> Evet, aynen siz dedim gelmeden yapın.
Bu ne?
Onu da krem şanti katacağım içine.
He.
O hem krema ama çok cıvık bir kıvam oldu. Krem şanti katmak için onu öyle yaptım.
Şimdi bir dakika, bunun içinde ne var?
Nişasta, evet.
Yumurta, süt falan öyle mi?
Nişasta, un, şeker, bir de limon krem kabuğu var.
Çok lezzetli.
Sonra buna şey mi satıyor?
Süt var. Çok az bir şey ona şey katacağım, krem şanti katacağım.
Şanti. Ha.
Aha, onu arasına süreceğim.
Bu ne?
Bu da normal krema. Bu da onun aynısının biraz daha yoğunu.
Bu ne olacak, o ne olacak? Biri profiterol...
Onu ona krem şanti dökeceğim, arasına dökeceğim. Bunu da profiterolün içine.
Şey. Oo, her yere krema diyorsun yani.
Evet, yani biraz.
Ama doğru.
Tamam. Yok canım doğru, ben bir şey demedim.
Üstelik de lezzetli.
Bu ne?
Ama
O da profiterolüm. Biraz soğumasını bekliyorum. Hemen yumurtayı kırıp çırpacağım.
Şu hamurun yani, öyle mi?
Evet, hamurun.
Ha, daha bunu yumurta kırmadın.
Kırmadım.
şöyle kameraya baktığın şeyi gösterelim.
Soğumasını bekliyorum.
Değil mi?
Şöyle. Şöyle.
Evet, aynen.
Evet. Evet.
Güzel.
Kekim fırında. Pandispanyası.
Sen bayağı yol almışsın yani.
Aynen.
15 dakika falan bitirirsin gibi sanki.
İnşallah.
He?
<laughs> Kekim çıksa zaten bitecek de. Kekimi bekliyorum.
Peki
İçinin
Şu keki
beklerken de bak.
çekmesini.
merak ettim Arda ben.
Biz görüp bakalım o zaman ne oluyormuş kekimizin durumu diye.
Tabii tabii, buyurun. <laughs>
Yine masanda toz fıstık var gördüğüm kadarıyla.
Fındık.
Ha şey pardon, fındık mı bu?
Fındık, evet. Onu da arasına, ara katlarına dökeceğim.
İyi hadi bakalım.
O yüzden yine fındık tercih ettim.
Sen nerelisin Zeynep?
Baktı mı?
Ankara.
Ha, fındığa ne kadar yakınsın diye.
Yok.
Bu tarifi yaptın mı daha önce?
Bunu yaptım.
Pandispanya fena gözükmüyor.
Aynen, gayet güzel gözüküyor.
Yani şöyle, bu da teyzemin tarifi. Genelde benim tariflerim hep teyzemgilin tarifi.
Hı hı.
O yaptı, o çok güvendi. Yapmamı önerdi.
Teyzeni mahcup etme o zaman.
Mahcup etmek istemiyorum. Evet, şey yaptım, profiterolü yaptım.
Hı hı.
Ama pastasını hiç yapmamıştım.
Evet.
Profiterolü daha önce çok yaptım.
Senin daha önceki tecrübelerden bu sefer çok ince, çok akışkan, çok akıp giden kremalardan kendini korumanda fayda var.
Evet. Aynen, aynen öyle.
Ya.
Zaten ganajı o yüzden biraz koyu tuttum.
Bak sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer modeli işte tam şu an burada duruyor yani.
<laughs> Değil mi?
Evet, sütten ağzı yanan ganajını koyu yapar
Biraz öyle oldu.
Ganajını koyuyor.
diye yeni bir atasözü yaptık o zaman.
Demli ganaj.
Aynen.
Demli ganaj.
Soracaksın bundan sonra Zeynep'e nasıl ganaj yaptın? Demli ganaj yaptım yani.
Değil mi ganaj? <laughs> Tamam.
Hadi sana çok kolaylıklar.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Hamarat hamarat çalışıyor.
Aynen.
Aferin sana.
<laughs> Sağ olun.
Buğra pandispanya katlarını krema, frambuaz, kırık çikolata ve profiterolle doldurup pastasının üzerini de profiterol ve çikolata sosla süsleyecek.
Bu ne?
Ekler hamuru.
Baksana.
Diyorsun.
Evet.
Yumurtaları kattın mı içine?
Kattım.
Bakayım.
Bak. Böyle.
Biraz sıvı sanki.
Ya Arda.
Yok ya, ben sana takılmayı seviyorum. Sen keyfine bak.
Ya farkındayım.
Hayır, tam tersine
Bu ne?
<laughs> Pastacı kreması.
sakın.
Ha?
Biraz galiba şekerli olmuş. Ben kendim söyleyeyim direkt hatamı.
Ha?
Bakayım. Bir şey söyleyeceğim ayrıca da. Şu biraz sıvı olmuş var ya.
Hı hı.
Aynı şekilde biraz katı olmuş galiba da diyebiliriz buna.
Ben de bir yumurta daha koymayı düşünüyordum aslında.
Çünkü <laughs> tamamen şaka diye söyledi onu.
Ya siz benim şey yaptıklarıma
Tamam.
Yok yok estağfurullah.
bakmayın ya.
Yani ben biraz böyle parmaklarımı sokmayı seviyorum böyle şeyler.
Ben standlar arasında gezip gezip
Hani yumuşaklığına böyle bakmak adına.
tabii kıvamı anlamak için önemli.
Şimdi rastlamadığımız ilginç bir durum, o da frambuaz.
Evet.
Bravo.
Pastanın iç katı frambuaz, dışı zaten çikolata olacağı için çikolatayla boğmak istemedim herkesi.
Güzel.
Birazcık böyle bir hafiflik, ferahlık olsun diye.
Sadece frambuaz var içinde. Frambuaz.
Frambuaz bir de azıcık kırık çikolata ama böyle çok böyle doyurmayacak tarzda yani.
Yani frambuaz çıplak kendi mi olacak yoksa bir dolgu maddesiyle mi?
Frambuaz olacak. Üstüne hafif kırık çikolata, onun üstüne de yarım kesilmiş, ortadan ikiye kesilmiş eklerler olacak her katta. Ayrıca de üstünde top eklerler olacak.
Ha, pastanın içinde de ekler var, üstünde de ekler var.
Yarım kesilmiş ama böyle yani tam bütün bir şekilde değil, yarım kesilmiş o kıtırlığı hissedebilecek tarzda.
Ha. Anladım. Diyorsun.
Ama onu da frambuazın üstüne koyacağım.
Frambuazların üstüne tabii.
Bayağı ilginç şey, bir karışık bir çalışma var, ben sana söyleyeyim.
Yani ıslak bir şeyin üstüne koyacağım ve orada kıtırlığı
Kalıcı.
Yok, pastacı kreması üstüne frambuaz, onun üstüne bir şanti, bir sıvı altta kalsın diye onlar. Onun üstüne ekler hamurları. Pastayı kapatacağım. 3 kat
onu da yarıya keseceğim.
Bayağı bir inşaat yani.
yarıya keseceğim.
İmar iznin var mı senin kardeş bunu yapmak için? Onun üstüne bu kat, onun üstüne bu kat.
Siz izin veriyorsanız problem yok <laughs> size.
Bizden alırsın da yapı denetimden geçer mi onu bilmiyorum.
Bilemem artık. Orası takdiri şahinize kalmış bir şey diyemem.
Serhat pandispanya katlarını pastacı kremasıyla doldurup üzerini profiterol ve çikolata sosla kaplayacak.
Serhat, çok malzeme oldu mu senin stand yemin ediyorum meydan muharebesi.
Evet, ben çok dağınık çalışıyorum.
Nerede malzeme çok orada sen dağılmışsın. Yani şu var ya, tam fotoğraf sanatçısının böyle yani yakalamak istediği kare. Hani böyle derler ya böyle işte hocam şurayı böyle bir dağıt ama doğal gözüksün filan. <laughs> Al sana doğal. Her şey var. Süt,
Değil mi?
Ama şu değişebiliyorsun herhalde.
ter, kan, gözyaşı.
Dağınık masa, dolu zihin, boş, düzgün masa, boş zihin.
Zihin, evet.
Dolayısıyla yaşasın dağınıklar.
Evet, evet.
Mesela burada da yaşasın bu ne?
Bu ara kreması.
Çikolatalı krema.
Evet, evet.
Yaşasın çikolatalı krema.
Ha. Arda, senin çalışma masan nasıl?
Kapatayım. Mutfak mı?
Hangisini istersen.
Evde dağınığımdır.
Bence dağınık.
Evde dağınığımdır da mutfakta o kadar dağınık olduğumu söylemeyeceğim.
Oh, çok şükür.
Ya evde dağınığımdır. Bu da meşhur krem peynirimiz.
Evet.
Bunu ne yapacağız?
Onu kullandım zaten kremanın içerisinde.
Tamam.
Burada kullanmayacağım.
Burada kalmayacak.
Hı hı.
Belki yaparım onunla da bir şeyler. Bulurum.
Güzelmiş. Güzel, ekmeğin üzerine sürer sürer yerim.
Salim pandispanya katlarını pastacı kreması ve muzla doldurup üzerini profiterol ve çikolata sosla kaplayacak.
Yani
Seninkiler bir acayip yani. Değişik bir şu hamuru olmuş. Değil mi?
Evet.
yavaş yavaş kabarmaya başladılar.
Aha.
Ha, başladı evet ama.
Demin daha vahimdi durum.
Ha bu ikinci mi?
Yok yok.
Ne yalan söyleyeyim, evet dediğin doğru.
Ha ilk.
Evet.
Bak.
İlk ama ufaktan şu filan kabarmaya başladı. Bir de ben çok yassı şey yaptım.
Yok yok kabarıyor zaten. Kabarmasında sorun yok da böyle bir acayip. Orada da bir makinede bir şeyler oluyor.
Rengi filan.
Onlar ne?
Yarışmada üçüncüye deniyorum.
Ha, bunu mu? Ne bu?
Evet bunu. Hepsini değişik varyasyonlarla denedim. En son bunu denedim.
Heh.
Olmadı. Aslında ben beyaz çikolatayı
Evet.
şu kıvamda kremayla homojen hale getirmek istiyorum.
Şimdi bunda ne var?
O sadece krema.
Çırpılmış krema.
Aynen.
Evet. Makineyle çırptın.
Hı hı.
Peki.
Buna da beyaz çikolata eklemek istiyorsun.
Buna da beyaz çikolata.
Beyaz çikolata ekledim. Geçtiğimiz günlerde sönüyor.
Evet, normal.
Normal. Beyaz kremayı kaynatıp beyaz çikolatayı erittim. İkisini karıştırıp koydum. Şimdi köpürtüyorum. O da olmadı.
Anladım. Şöyle söyleyeyim. Bu beyaz çikolatayı erittim diyorsun ya. Minimum 24 saat bekletmedikçe bu dediğim mümkün değil. Zira beyaz çikolata içinde rengi veren kakao, yani kakao bitkisinin sabit parçaları olmadığı için neyle yapılıyor beyaz çikolata? Kakao yağıyla. Bundan misli misli fazla kakao yağıyla. Ve de o kakao yağı tereyağı gibi bile değil.
O yağlılıkla.
Yani azıcık oda ısısında hemen bayılıveriyor. 24 saat geçecek, soğuk olacak ki çırpılabilir.
Ama illa yapacağım diyorsan söyleyelim Burcu'ya, bekletelim.
<laughs> Yok yok.
Süreyi 24 saate çıkaralım mesela.
Sıkıntı yok.
Burcu, Salim'in 24 saate ihtiyacı varmış tam mükemmel bir krema yapabilmek için.
Ben
Anlamıyor ben, Türkçe bilmiyor.
zaten bundan hayır gelmeyecek. Ben kapatayım bunu.
Kakao yağı ayrışıyormuş.
Anlamıyor. Kakao.
24 saat oda buzdolabında bekletmesi lazımmış ki Burcu Hanım'a son derece güzel bir
Ha.
Evet kesinlikle.
öyle beyaz çikolatalı bu şekilde krema çıkartayım diye. Biz çaya gidiyoruz. Gel böyle bu taraftan geçelim.
Tamam, afiyet olsun.
Hadi kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Rica ederim.
Süreyi uzatsaydınız iyiydi birazcık.
Teşekkür ederiz, çok mersi. Birazcık dediğin 24 saatte birazcık arasında uzun bir süre var yani.
10 saate falan da fit olurdum aslında da.
Kaç? Kaç?
5-10 saate. Onlar abarttı biraz. Aramızda kalsın.